Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi seyirler.
Kullanım tarihi çok eskilere dayanan baharatların eski çağlarda yalnızca zenginlerin sofralarında kullanılabilen bir statü göstergesi iken günümüzde çok çeşitli kullanım alanları ile sofraların vazgeçilmezidir. Özellikle Covid on dokuz salgını sürecinde adı sıklıkla duyulan zerdeçalın bağışıklık sistemini baskılayıcı hastalıklarda enflamasyonu yok etmek amacıyla kullanıldığını söyleyebiliriz. Zerdeçalın faydaları şunlardır. Tatları ve kokularıyla yiyecek ve içeceklere lezzet katan baharatlar, besin içerikleri açısından pek çok antioksidanı bünyelerinde bulundururken metabolizmayı da hızlandırıcı etki yapabilmektedirler. Hayatın her döneminde kıymetli olan yeterli ve dengeli beslenme, Covid on dokuz salgınının hayatımıza girmesiyle daha da önem kazanmış durumdadır. Bu dönemde ön plana çıkan zerdeçalın sağlık açısından pek çok faydası bulunmaktadır. Hint safranı olarak da bilinen zerdeçal, tat olarak hafif acımsı ve görüntüde sarı turuncu rengini veren bir baharattır. Zerdeçal doğadaki en güçlü antienflamatuar yani iltihabı reaksiyonları önleyicidir. Bu nedenle otoimmün hastalıklarda enflamasyonu yok etmek için kullanılmaktadır. Araştırmalar kurkuminin pek çok faydasını ortaya koyuyor. Yapılan araştırmaların zerdeçalın içerisinde bulunan kurkumin adlı maddenin kireçlenme ve eklem iltihabı gibi hastalıklara karşı faydalı olabileceğini gösterdiğini bildiren uzmanlar, bunun da içeriğinde kurkumin bulunan zerdeçalın sağlığa faydalı olduğuna işaret ettiğini belirttiler. Uzmanlar ayrıca bazı diğer çalışmaların kurkuminin Alzheimer, cilt hastalıkları ve yüksek kolesterole karşı koruyucu etkisi olabileceğini ortaya koyduğunu söylediler. Bir diğer önemli konu ise pişirme tekniğidir. Zerdeçal ve karabiber baharat olarak kullanılırken kurkuminin aktif hale dönüşmesi için harlı ateşte pişirilmelidir. Son olarak her besinde olduğu gibi keskin bir baharat olan zerdeçalın da tüketim miktarı önemlidir. Taze kök şeklindeki hali günde bir buçuk üç gram, toz hali ise günde bir çay kaşığı tüketilebilir.
Kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Şimdiden herkese teşekkürler.